Selamun aleyküm beyler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam agalar. Nasılsınız?
Evet abi, hazır mıyız? Cemaat.
Hazırız.
Hazırız abi.
Hayır.
Bufları bastınız mı lan? <laughs>
Bufflar açık. Yallah.
Vay arkadaş. Eskiden öyle diyorduk ya. Saldırı, savunma, hızı basın abi yarım saat.
Kimde buff yok? Senin yüzünden kaybettik.
Ondan sonra ne güzel gidiyorduk. Bir buf yarım saat gidiyordu. Şimdi buradan Pixo yetkililerine sesleniyorum. Pixo, duy beni, sesimizi duy.
Akıllı ol bak, böyle olmaz.
Bu hatadan dön bak. Böyle olmaz. Maç başına buf ne lan? Madem böyle yaptın şey ver. Bize buf ver. Hem buf vermiyorsun hem maç başına buf alıyorsun.
Ayıptır.
Ha, bunun adı ayıp. Şimdi ben konuşturma beni şimdi. Pixo bak, anladın sen onu.
Ha, söyle söyle. Selamı da söyle onlara.
Ha. Ha.
Akıllı olsunlar.
Mixler geldi. Boss geldi. Mix geldi. Oh.
Onlar beraber gidiyordu.
Sol bende, sağda size gidin.
En sağ.
Sağda Kepri var.
En sağ.
Yardım lazım.
O boss mu geldi? Ben o zaman sağa gitmiyorum.
Evet. Mix de var abi burada.
Yalnızım.
Uuu, kaç kalkan kırıcı var adamda. Ama adam ne vurdu lan? Hurricane. Hurricane mi ne o?
Top da var burada.
Kenan.
Geliyorum. Alttaki.
Güven üste gel abi. Ha.
Oo, bunlar ne ya?
Hadi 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 hadi.
<laughs> Adam sağlam vuruyor.
Yediler beni ha.
Şu ne? Ha, Kepri gelmiş yanıma.
Bana doğru çeksene ama vurayım buradan.
Baziye Kepri geldi Aydın abi aynen. Hadi lan Güven, neredesin?
Tamam, o beni yiyecek. Beni yiyecek o.
Şunu yak abi ha.
Ben buradayım. Dikkatli ol. Koymarım sen yesin.
Yok,
Aşağı
Top geliyor
kaçıyor.
gidiyor.
Kenan. Abi o karşıdaki adam zıplarsa.
Tamam, o da bizde.
Bırakma abi onu.
Abi sen orada duruyor mu Kenan? Ben şuraya ileri drone atayım da.
Onu aldım ben. Sen git.
Ne oldu bu? Güven oynamıyor mu?
Donduydu en son da hala donuk mu bilmiyorum ki.
Yo, durdu çık. Maçtan mı çıktı? Ne yaptı bu anlamadım ki. Neyse sık abi de.
Bunlar bizi zorlayacak gibi.
Tamam. Tamam yapıştır abi.
Aa, sıkıştım burada beyler. Buraya biri gelirse Revenant'ı aldım.
Hemen
Ben geldim, geldim,
Kepri'ye
hemen geliyorum.
geldim.
geldi.
Hemen geliyorum. Güven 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 şuraya gel. Şuraya bak. Aldı feneri.
Onu donduracağım.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
O donmadı.
Aşağı gidiyor, aşağı gidiyor. Şu Blitz'i al Güven. Fener'e gitsen.
Vay çakal. Bu nereden geldi lan?
Onu şeylemeye bırakmayalım. Bir daha uçarsa alır bizi.
Yok almaz, zayıfladı artık da şey. Ha.
Geliyorum Güven yardıma. Sen yetenek bas.
Aldım onu.
Vay seni.
Oha zıpladı ya lan.
Lan dur sen buraya al.
Dur yiyeceğim onu. Dur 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 yiyeceğim onu ben şimdi.
Sen mi gideceksin? İyi hadi git sen.
Yok gidemiyorum da buradan vuracağım ona ben.
Vay çakal vay.
Haha.
Buradan nasıl çıkacağız ki oraya? Çıkamam ki ben.
Çıkaman abi dur.
Beyler bazeye destek lazım. Bazede bir şey var.
Aziye mi?
Bizim bazede he.
Geliyorum aga.
Yediler beni. Ben de oraya Revenant'la çıkıyorum abi. Tamam. Tamam tamam, gelmeyin
Onların bazesini
Alabileceğim mi Ertuğrul onu?
gelmeyin gelmeyin.
döndürüyor.
Gelmeyin, ben de Revenant'la çıktım, gelmeyin.
Döndürdüm onların bazesini.
Güven aşağı gidiyor Taypon. Sık abi onun.
Gidemez o gidemez.
Last'ı patladı. Sık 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 sık. Tamam güzel abi.
Dön dön etrafında o yedi şeyi.
Aoming çıktı sağda.
Kanka şu an şu Bazi'ye bir yardım istediler ya.
Tamam, çok güzel abi. Şu şey var orada.
Oo abi bu Aoming iyi vuruyor.
Güven güven sola git güven. Fener'i kaptırıyoruz.
Titan var kafada Titan.
Titan var aynen abi. Bu iyi vuruyor bak vurun şuna.
Oo, benim arkamdan da Titan çıktı. Yiyecek
Kaçıyor.
Dur abi.
beni.
Bir saniye ben bazı Titan'ı çıkıyorum abi. Tamam bu Aoming'i bırakın abi devam edin.
O gitti.
Aynen.
Tamam, o dayağı yedi.
Onların bazılarını Orion attım. Güven sağ fenere git abi sen.
Tamam.
Sağa geliyor orada Revenant. Kenan sen sola git abi bazelerine. Güven orayı tutsun. Geldi.
Tamam.
Nereye gitti lan?
Geldi geldi.
O şey var beyler.
Aydın abi destek veriyorum sana.
Bitti ya.
Bizim bazıya hele.
Ertuğrul aşağıya bak aşağıya.
Vuruyorum vuruyorum.
Bitti bitti abi.
Tamam indim Fener'e. Ha,
Güzel oynadık. Ellerinize sağlık.
elinize sağlık iyiydi.
Sağ olun, sağ olun.
Ben dedim 10 dakika oyun oynarız.
Desteğiniz için teşekkür ederim.
Sağlam. Aa bunlar klanda elmiş.
Altı
MX tek girmiş.
Aa iyi geldi ya.
iyi denk geldi.
Güzel.
Ne, iyiydi. Güzel. Bas abi bir daha.
Adama 4 4 kaç?
Yakalayalım bir daha.
5'e yakın hasar vermişiz lan. Nasıl verdirtmişiz onu ona? Kime aldı o kadar ya?
Titan çıktı ya abi o.
Ha, Titan'la mı vurdu o kadar?
Titan çıktı.
Ha, Titan'la vurdu. Şu Basilisk var ya abi Basilisk. Onlar iyi vuruyor ya.
Evet. Kim gelmiş bakalım karşıya.
Kenan.
Kepri çıkan var mı? Bağlansın bana.
Kenan.
Abra Mars ya.
Ee,
Horlama sesin geliyor. Ayakta uyuma lan.
kim ben mi?
Çok yaşlı sen.
Sol. Solu alın, ben merkeze gidiyorum.
Adam utanmasa horlayacak lan sesle. Tövbe tövbe tövbe.
Aydın abi sen o marşla niye nasıl o kadar hızlı koşabiliyorsun? Benimki koşmuyor o kadar.
Buff'un mu yok? VIP'in mi yok? Pilot özelliğin mi yok?
İp yok.
He?
He?
Şey mi var sende, ne var?
Arkadaşlar bana yardım. Onu al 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 al.
Fakir. <laughs>
Yo, MK212 bu ya.
<laughs>
Oha.
Top var top.
Oğlum. Lan şu Çinliyi bir alın lan. Şey var. Mars var lan. Of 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 çok pis vurdu. Kaç buradan kaç buradan kaç.
Nerede o?
En sağdaki mi?
ÇHN Çinli Çinli.
Şimdi tamam.
Ay ben takıldım ya. Aha geliyorum geliyorum amcaoğlu geliyorum geliyorum.
Abi adam drone attı çok pis vurdu ya.
Aldım onu.
Gitti o ya.
Ertuğrul gel bana doğru.
Abi son fenere doğru yürüyün.
Arkandayım.
Son fenere doğru.
Yok abi ileri git. Aynen.
Ha gel yardım et ya. <laughs> Seni niye çağırayım?
Ya git Kenan ya.
Ortalık karıştı çok fazla.
Sen git şurada kenarda bir yerde manzara keyfi yap. Uyu sen anca. <laughs> Sen anlaşıldı uyku gelmiş. Bu Güven kıvrılıp yatacak yer arıyor herhalde. Altyapısını yapıyor.
Üf amcaoğlu yukarıdan ne vurdum ba.
Şimdi hemen şöyle yapalım abi. Kenan sağında bir Hawk var, ona vursana alt tarafta. Kenan, Sivri. Ulan hiç duymuyorlar
Efendim.
Kenan sürekli çalıyor ya.
ya. Altta adam uçacak şimdi.
O ne söz ya? Çalıyor yok be.
Vallahi bu Kenan ben kanaat getirdim iyice. Bu iyice ayakta uyuyor ha. Hakikaten uyuyor yani.
Ne? Kim çıktı lan? Fuat full mu diyor Tata. Yes.
Ne?
Tata şey istiyor da. Tata soruyor. Dolu mu diyor.
Evet evet.
Şimdi Kenan'a atalım da onu alalım.
Askarova değil mi?
He, zaten ayakta uyuyor. Bir işe yaradığı yok.
Evet. Kill çalıyor hep zaten.
Kenan
Hı.
kızdın mı?
Ya.
Çocuk pamuk şeker gibi ya.
Maşallah.
Ah bir Serap çıkalım burada ya.
Maşallah. Maşallah hocam. İnşallah hocam.
Maşallah.
Hocam çok güzelsiniz bugün.
<laughs>
Tamam hocam. Bokunu çıkartmayalım hocam.
Lan adamı.
Ortaya gidelim hocam. Hadi hocam.
Oo amcaoğulları onların oraya dağıldılar ya.
Ah. Oğlum adam ortaya girmiş bile. Yürüyün lan.
Ertuğrul sana doğru gelen amcaoğulları var. Topu ortaya giren. Ha şurada da
Ben onlara teyze çocuğu diyorum. Sen amcaoğlu diyebilirsin.
ah. Beyler ortadan çıkmayın. Benim drone'u attım. O onu burada dövüyor. Yani orada durmanıza da gerek var.
Açıver alt şeyi. Dursun öyle.
Kim var orada? Emre abi. Emre abi buraya gel. Top var orada Emre abi.
Emre abi yok ya.
Ya o köprünün öteki tarafında top da diğer tarafta karşılıklı duvar arkasından bakışıyorlar.
Tane şel kaçtı bizim bazeye.
Behemoth var. Behemoth'a adam 6 tane şey takmış. 4 tane ne 6'sı var?
8 8 abi sen çift görüyorsun.
8 mi abi?
Evet Fener'i kaptırdık beyler. Şuradan çıkabilir miyim ben böyle? Aa, çıkamadım.
Gel buraya.
Neyse.
Kötü oldu bu bak.
Güven yetenek basma abi. Bekle öyle.
Arkadan biri vuruyor abi.
Arkadan mı? Vay şerefsiz vay.
Mahvetti beni şerefsiz.
Tamam bas abi. <clears throat> Ben girdim Fener'e. Abi bu top çok zilli çıktı ya. Adam bir oraya bir oraya gidip duruyor yani. Ne yapalım? Bak görüyor musun? Bak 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 bak.
Can bastı ya.
Bak gördün mü? Bir anda bastı ama. Nasıl bastı abi onu?
Şeyden abi o drone ile alakalı ya.
Oğlum bize kim sıkıyor lan Güven? Allah Allah.
Abi biri çok uzaktan biri çok güzel sıkıyor. Ben onu gidip alayım mı ya?
Abi şurada
Arkama Titan geldi ya beyler.
Al feneri sen. Şunu almam lazım benim ya.
kendi
Şu cins.
halimizde şurada oyun oynuyoruz baba. Ha şu şerefsiz. Gel buraya gel.
Evet.
Galiba.
Gel buraya gel. Behemoth musun lan sen? Ha?
Geldim abi. Oo burası
Güzel. Şampiyonlar Ligi.
burada
Cennet mahallesi olmuş ha burası.
disco parti parti partizenli. Hadi bakayım. Çıptıs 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 çıptıs.
Orayı döndürün döndür.
Bili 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 bili.
Bir dönsek yapacağım direkt.
Güven kalkan vereceğim abi. Verdim abi.
Yapıştır.
Kıpraşma abi dur. Ha tamam. Gel. Bili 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 bili. Çık lan Fener'den.
Gelmedi kalkan.
Lan öl be.
Çık lan Fener'den. Ha vur abi vur itti. Ha tamam güzel abi burası bizde.
Ne siktirdim onu.
Şimdi çok uzaktasın. Hayallerdesin. Oğlum biz var ya şey yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz abi. <laughs>
<laughs>
Bu kadar zıplayacak ha. Dikkat edin. Güven.
Gelsin gelsin. Gel bakayım gel. Gel gel. Gel bir kocaman.
Pataklayın abi onu. Çatapata çatapata.
Tamam.
Kitlemiştim ya onu.
Ölüyordu az daha.
Osmanlı tokadını yapıştırın abi.
La Lukador'u kitlesen ne olacak? Nereye kadar? Ne kadar gidecek? <laughs>
Kenan. Sen hiç
Aa!
Ben
Osmanlı tokadı yedin mi?
Gir abi gir oyuna.
yok. Ben yedirttim onu.
Gördüm abi. Yedirttin mi?
Evet.
Aslanım be.
Osmanlı tokadını bir defa yedin miydi? Ömür boyu iflah olman o saatten sonra. Bitkisel hayat.
Vay Kenan lan yedirttiler.
Ondan sonra Kenancığım
11.
pambuğu tıkarlar yani.
Öbür Kenan ne yapıyor? Mikrofonu bozuk yine.
Uyuyor.
Uyuyor mu lan Kenan? Aa buradaymış.
Alttan alttan bir fıs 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 ses geliyor ama.
Bir şeyler geliyor ama.
<laughs>
Aynı harita.
Kefri çıkın ya.
Siz de duyuyor musunuz arkadaşlar böyle?
Bir kefri çıkmadınız ya.
Kişi oraya gitti. Bir kişi oraya gitti.
Vay. Kenan da Tatayı arattırmıyor ha. Bu da zıplıyor iyi. Güzel. Abi Mars var.
Ender var.
Pilot Juan.
Lot.
Onun canını indirdim, öldürdüm.
Gitti gitti, ben de vurdum buradan.
Lan bu adam nereye attı drone'u?
Ma.
Arkama düşmüş. Allah seni var ya. Gel diyecek beni. Hayır ben senin drone'una. Bak ben de şimdi ikinci Mars'ı çıkarım.
Bili.
Onunla mesafe koy Güven. Ses silahı var, yiyecek seni.
Gel. Gel.
Beni de
Bili
O alttaki mi?
yiyecek.
bili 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 bili. Oğlum bedava.
Ee,
Bayrağı aldı oğlum adam.
Oğlum bizim haberimiz yok mu? Bizim haberimiz mi yok?
arkanda arkanda.
Bedavaya Mars mı dağıtıyorlar lan?
Burada da var bir tane.
Bu ne lan Mars'ın çokluğu?
Yanında da var bir tane. Gitme o tarafa.
<laughs> İkisi birden yedi beni.
Gitme diyor muyuz ona?
Mars'ın diyarını dağıt.
Mars'ın yarın dağıtmış.
O ne abi ya? Nereden geliyor bu Mars'ın bolluğu abi?
Yardım gerekiyor mu?
Güveni yedi adam ya.
Yedi beni orada ya.
Güven.
Yok ya. Ben yiyeceğim şimdi.
Emre abi arkana bak Emre abi. Hey, bizim köylü.
Geliyorum.
Emre abi dümdüz gidiyor. Bakmıyor arkasına bile. Ha, adam zayıf aş ama.
Beni. Beni, beni. Bihter'ini.
Şimdi kardeş sen Titan'ı çıktıysan o zaman biz de böyle yapalım.
Üf, ben de adamların arasında kaldım. Ben şöyle bir kaçayım şuradan.
Kaçma.
Kitledi adamlar beni kitledi.
Ya yanındayım.
Onu indirdim.
Oo buraya iki titan geldi.
Oha lan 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 lan.
Kaç.
Ben mi?
Abo.
Baby shark tıt tıt tırıt tırıt baby.
Bundan kesin telif yemiyor.
Evet arkadaşlar. Güvenden bu kadar.
Evet.
Güvenden bu kadarsa o zaman eline sağlık baba.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
İyi akşamlar, sağ ol.
Sonra Orta gelecekti.
Şimdi abi evet o çıktı herhalde ya. Ama gene bir davet atalım bakalım.
Tamam abi bas oyna.
Gelen giden yok. Bir de şunu atayım abi de ondan sonra basayım dur. Yapıştır abi. Rıfat nerede? Allah.
Biri geldi galiba.
Yok, Kenan sesten düştü galiba ya.
Ah.
Yok lan bu benim toprağım la.
Şifayı kaptık herhalde.
Uçtuk ey.
Zek mi geldi ya?
Hoppa.
Ne oluyor lan? Ortalık karıştı.
Tan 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 tan.
Kenan git ileri, git ileri, git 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 git. Şu sağ fenere in, sağ fenere.
Ha nereye gidin?
He, yanlış.
Şerefsizin əldə bak.
Düdükleyecekler beni ha. Tırkaladın git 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 gittim ben de.
Sana daha şu sağ fenere in dedim ben. Sen daha ileri gittin.
Git dedin.
Demeyiplər bə Türkiyə.
Düdüklediler beni ha.
Şey var abi. Neydi şu Pursiyer var bak. Kenan önünde. Onun birazdan yeteneği bitecek, al onu. Yarı canı var zaten.
Kenanım benim, ay Kenanım benim, Kenim benim, kenim. Yeni, ay Kenan, ben seni sen.
Hı? Yok.
Yok, niye kardeş? Niye ben kardeşim, ben sevmiyorsun? Ha?
Sözüme bakmış.
Bakma, niye? Ne zaman olmuş? Ben bakmıyorum.
Yardım lazım.
Həmişə bakmıyorum.
Yanındayım.
Benim seksi Kenanım, çok seksi. Bütün kızların arzuladığı oğlan Kenan. Ha kardeşim?
Ha. Bak.
Vur Emre abi. Vur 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 vur. Vur ula. Vur vur.
Kafasından vuracak.
Kafasına kafasına vur. Vur ula.
Kenan güzel oğlan. Ya Kenan, bu miyetler ne kadar zaryadka saxlayır?
Biraz yavaş danış.
Fener gidiyor beyler.
Eşidirəm şeydir. 45 gün.
Alo.
Bir hafta.
Alo. Fener gidiyor Fener.
Kenan.
Neçə idi Kenan? 100 manatdan bahadır.
Fener'e bak Fener'e. Fener gidiyor bak. Aydın abi oraya şey attım.
100 manat.
Orion attım. Dur.
Güzel.
Robot değiştireyim. Hemen yardıma geleceğim. Mars drone'u atayım oraya.
Şu Sanchez zorluyor galiba orada, değil mi? Sanchez, Panchos, Paços.
Lan canımı indirdiler 400 bine ya.
Onu dondurdum.
Tamam, laf gitti o.
Vurun havada.
Havadaki gitti abi. Tamam. Tamam. Yapıştır abi. <clears throat> Şurada Arthur var duvarın dibinde Aydın abi. Şuna bir yapışalım ya.
Bu ne? Bir dakika şu Lukador da beni ittiriyor. Şimdi bir zıplarsa uçuracak dedim ama yok.
Güzel. Güzel.
Tam üstünde kümeler.
<clears throat> Arkadaş Kenan.
Ah. <laughs> Ah. Kenan.
Abi. Ha.
Allah cezanı kaldıra Kenan. Şu Discord'unu bir ayarla lan. Git bir telefon mu alacaksın kendine? Ne edeceksin?
Aa.
Kulaklığın mı bozuk? Telefonun mu bozuk? Kendin mi bozuksun? Ne anlamadım ki arkadaş.
Bende hepsi bozuk.
Sesin bir iyi geliyor, bir bakıyorsun, vaa diyorsun, çıkıyorsun işin içinden. <laughs> Ne yapıyorsun anlamıyorum ki.
Aha biri drone attı moruk benim gibi Ertuğrul.
Biri kendini, karşıda biri kendini patlattı.
Lig düşürdü. Hani.
Solda Oruç'u geliyor bir tane. Dikkat edin abi ona.
Burada bir tane
Mars.
bir ara
Dez'de Mars var Aydın abi. Kalkanını indirdim. Vur ona.
Ben şu arkadakini Mars zannettim de o şeymiş.
Vur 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 vur. Yo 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 yo. Şu. Kilitlendi bak. Vurun abi.
Tayfun'un kız kardeşi var onu vuruyorum abi.
Az. Lan vurun lan, az canı kaldı. Ha. Tamam gitti. Lan bizim bazıya gitmiş adam ya. Kenan.
Burada ya.
Git Fener'e oğlum, Oruç'u geliyor dedim bak. Gidin lan bazıya alın orayı. Yürü. Ya bir de dedim soldan Orochi geliyor dikkat edin diye. Adamı sinir etmeyin lan.
Neyse, anladım.
Üst bazelerine gideceğim ben abi.
Ankler çıktı. Burada Ankler var Aydın abi, yardım lazım. Kenan vur Kenan. Ha. Last'ını alalım en azından. Hadi lan be. Tüh. Patlamadı last.
Gəldim indi onun ciyarını sökəcəm.
Tamam, yavaşlatma attım abi ona, last gitti. Kendi de gitti.
Top gidiyor lan.
Sağ fener gidiyor sağ.
Gitti bile.
Ne o? Top mu?
Aha beni yedi. Top. Bırak topu, ben karşılarım abi.
Sen mi karşılayacaksın? Tamam, ben şu fenere gidiyorum o zaman.
Tamam bırak. Top özelliğini kaybetti. Ona lan yanına şey geldi. Allah seni var ya. Oğlum bunlar bu fenerleri alacak ha bak.
Ben şurayı alayım geliyorum. Oo, Arthur geldi. Arthur Reis geldi.
Dönme oğlum etrafında be. Allah seni var ya, dönme. Bizim bazeyi kaybettik. Ben oraya gidiyorum abi.
Kenan, o Arthur'u yer misin? O Arthur mu seni yer? Sen yersin onu, ben gidiyorum. Geliyorum Aydın abi. Ama orada çıkmıyor herhalde. Aldın orayı sen ya.
Top daldı.
Tamam ya orası.
Adam daldı oyunda.
Tamam tamam, orası bizde.
Mən nə vursan ha? Baş gedib.
Karşı alacağım. Ah.
Geç kaldın geç.
Evet beyler, ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Şimdilik bu
Bugünlük de
Sağ olun, sağ
kadar
bu kadar yeter
olun.
yeter.
abiler.
Kendinize iyi bakın.